Herkese selam arkadaşlar. Bugün Outlast ikinin altıncı bölümünü oynadım. Siz de onun kesitlerini izleyeceksiniz. İyi seyirler. Una hop. Aa, çok iğrenç bir durum yani.
We have you. It's okay. Shh. We have you.
Yine mi?
The gospel isn't done yet. You will record your own resurrection.
Oo.
You will complete your gospel.
Toprağa gömecekler bizi.
Yes. Yes. We return him to the way of sorrows. His tomb is waiting.
Herkesin korkacağı dünyadaki bir şeyden bir, birisi yani.
Take him. And when he rises, we all will have a communion.
O psikolojinin altında, toprağın altında inanılmaz korkunç bir şey. İyi var, nefes almak yer bırakmışlar.
Please don't. Please don't. Please.
Nefes nefese kaldım.
Oh, you crazy motherfuckers. Oh, God.
E kapandı her yer. Kesin geçiş yapacağız. Allah bütün gücümle. Ha. İyi bari. Lan fazla da kapatmamışlar üstümüzü. Kurtulduk bari. Double pill. Nereden gideceğiz? Ki buraya takıldıydık en son. Kardeşim ne yapıyorsun? Hatıramı saklıyorsun buraya. İyi bari. Dostum doğru yoldayız gibime geldi. Çünkü çok açıktı bir yer.
Dayıcım, sürüngenler yeni bir şey mi bu ne? Kaç lan, kaç kaç kaç. Bunlar bizi pa- patates ederler. Kim dedi lan sana girmeyi? Vallahi kimsecikler yokken de pil, pile hayır demem. Ya aldır. Eyvah eyvah, ileriden kötü sesler. Ha, daha yeni asmışlar. E buradan geçiş yok. Geri mi gideceğiz? Geride de ne var ki? Buradan bir yerden bir yol, bir şey var mı ki? Emin olmak için bir en baştan gidip bir bakayım. Belki bir yerde işaretlidir gideceğimiz yer umuduyla. Aynen, iyi ki de geri gelmiş. Boşuna gidecektim bana. Tamam kardeşim, azıcık nefes alsın. Bir kendine gel ya, bir sakinleş. Bu ne? Kalk lan.
The mine. It's gotta be it. How the fuck do I get down there?
Son anda yine saving dedi. Üstten yer var. Ne oluyor Line. Dayı ne yapıyorsun? Aklım gitti ya. Ya buradaki kimse bizi sevmiyor büyük ihtimal. E, ne yapacağız burada?
Suffering, shame.
Üstte bir yer mi var anlamadım. Tamam kardeşim, heal anladık. Ama bir ilk önce bir kaçmamız lazım. Evet, kaçtık da. Arkamda olmamalısın ya. Tamamdır, yokmuş. Aşağı gidip geri mi kaçacağız? Hani git bak bakayım oraya mı?
Wondrous beauty.
Thanks.
Ha, o iple aşağı ineceğim ha.
Yeah, yeah.
Ulan bir kere daha vursan öleceğim ben. Çabuk. Çabuk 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 çabuk. Ah. Bu da geldi. Öldürme ya, öldürme. Kurtulmamız lazım. Boğarak öldür. Şimdi buraya geçmenin bir yolunu bulmamız lazım. Allah'tan ipi aldık sayıyor. E gelmeyeceğim mi sen? Evin oradan geçmek her zaman mantıklı. Kaç lan kaç. Çık çık çık. Tamam iyi, kendisi otomatik olarak şey yaptı.
Görüşürüz.
Don't touch me! I said get your hands off me! Touch disgusts me just out of you!
Lan ipimi geri çekeceğim, ne yapacağım?
Hey! No! No, goddamn you!
Cüceden mi kurtulduk anlamadım ama. Bu ne şimdi? Doğru yerden mi gidiyoruz ha? Yine bir geçiş.
The roof. Maybe I could... Ah, fuck.
Ulan kendi ayak sesimiz mi sekiyor anlamadım. Soğuktur. Al işte yine ekran titriyor, bir şeyler oluyor. Burada yol yok, buradan yol var diye gösterdi. Yoruldu tabii bizim karakter. Bundan yine daracık yere soktu bizi. Ama ama ama. Ayıp ya. Aa bir şey gördüm. Aa geriliyor. İnşallah kötü bir şey yoktur. Bir tane pil için miydi? Tabii ki de değer bunu yani. <laughs> Pil pildir yani. dört beş tane rahat pilimiz var. Acaba yine onun gibi küçük bir delik mi arayacağız? Yoksa bak, kapıların hepsi kilitli. Burada da bir tane var.
Çık çık çık. Kilitli. Yine aynı yere geldik. Bu sefer burası açıldı ama. Aa, buradan mı? Yo, buradan değil.
You're not alone here.
Bu neydi şimdi?
Jessica!
Come here.
Jess! Hey!
Quick.
Yakala yakala lan. Kaçma kaçma.
Light of light, keep me this night, and shed round me thy presence bright.
Jessica! Can you hear me?
I need not fear if thou were near. Thou art
Kesin kötü bir şey olacak. O yüzden oyunun sesini kıstım.
quick, the day is done. O God the sun, look down upon thy little one. O light of light, keep me this night, and shed round me thy presence bright. I need not fear if thou were near. Thou art my savior, kind and dear. Quick, the day is done. This night, and shed round me thy presence bright. Near. Thou art my savior, kind and dear. Quick, the day is done. O God the sun. This way, Blake.
Jess, are you there?
Ya boş boş dolaştırıyor ulan. Bu ne alaka anlamadım ya. Nereye geçiş yaptıracak acaba?
Ha, buradan gelmişiz. Let's go. Gidelim bakalım ne olacak. Yine kayacağız.
A lake. Okay, get to the other side of a lake.
Deniz. Küçük küçük şeylere takılıyor.
Okay, I'm not putting a fucking toe in that water. There's something wrong. That lake is wrong.
Dayı sen ne yaptın az önce böyle? Kilitli. Şu yerlere bir bakalım. Bu da kilitli. Sen de mi kilitlisin? Sen de kilitlisin. Aa, sen kilitli değilsin. Etrafta pil mil yok. Hu hu. Sese bak. Yine dolunay. Oradan bir yere inşallah gidiş yoktur diyeceğim ama var gibi de duruyordu.
What the fuck?
Oo, burası iyice bir büyük bir bina. Lan. Aa. E mecbur taba basıyor, Steam'e giriyor. Ha. Daha ne kadar yaklaşabilirim ki? Adam orayı iyice yakınlaştırdı, baktı. Binaya, büyük bir binaya benzer bir şey gördü. Aşağıda bir yer gördük. Buradan da büyük ihtimalle oraya gidiyordur. Ama aşağıda bağıran birileri vardı. Buraya zıplamamız doğru olacak ama canımız gitti. Ama kendi gölgemden korktum ha.
Tak. Niye kaymadın lan? Yandan da geçilebilirmiş diyeceğim ama. Beni mi gördüler yoksa? Fotoğrafını alalım. Pil olsaydı bari. Size ne verdiğiniz gerilim müziğini. Pil gördüm, pil gördüm. Aa, pile benzettim uzaktan. Parlayınca şurada bir şey parlıyormuş gibi gözüktü ama.
A raft. That could get me across.
Başka diyarlara yelken açacağız. Büyük ihtimal dümdüz gideceğiz yani. Adam zaten oraya gitmenin peşinde. Acaba shift'e basınca hızlanıyor mu anlamadım ama. İyice bir sis bastı ama. Rotayı dümdüz oluşturduğum için dümdüz gitmem gerekiyor. Suda bir şeyler var ve de biz gidiyor muyuz şu an, gitmiyor muyuz bilmiyorum ama. Gitmiyoruz gibime geliyor ama müzik de çoğalıyorsa gidiyoruz da olabilir. Ya bu ışık, evet, şu an gidiyor o zaman. Işığa doğru gideceğiz zaten.
Those are signs of the apocalypse.
O balıkları falan öldürdü. Kuşları öldürmüştü önceden de.
The God, I'm just losing my shit.
Eyvah eyvah. Kardeşim tekme, tekne ha ileride. Benim, benim. Lan yine mi bu yaratık? Hep tekme atarak kullan kurtuluyoruz ha.
Çık lan çık. Heh. Ha, oradan yol yokmuş. Ulan buradan mı yol var? Anlamadım şimdi. Yaklaşıyoruz ama çok yavaş. Oo, akıntı var. İnşallah çarparak ölmeyiz bir yerlere. Dikkatli kullanmamız gerekecektir diye düşünüyorum. Hop, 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 hop. Lan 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 lan. O kadar da profesyonel yönlendiremeyiz yani. Tamam. Şu an iyi gidiyoruz. Ama gitgide hızlanıyor bu.
Terrible excuse for a boat.
Ya böyle olması gerekiyor.
Just...
Benim suçum değil yani.
Huh. Shit!
Lan lan lan.
Come on.
Hadi ama.
Come on. Huh. Shit!
Daha ne yapabilirim bilmiyorum.
On. Come on.
Heh. Tamam. Çünkü zombiler var. Zombi mi denir artık? Tuhaf yaratıklar mutasyona uğramışlar mı?
Those are the ones.
Her neyse.
They took Lynn. I'm close. I'm almost there, Lynn.
Tam da esnemem geldiydi ama iyi bari gitti esnemeden.
Cult wants her dead. Those good Christians. Because God said she had to die.
Yüzelim bakalım.
The heretics, they, they want her to have the baby. They spite God.
Bizimki de söyleniyor kendi kendine ama
What will they do when there's no baby? I have to... Jesus. Lynn. I'm coming.
her şey tabii ki karımız için.
God.
Yine o okçu mu?
İnsanları yakıyorlar, sonra suya atıyorlar. Saving diyor. Ama gittiğimiz yerde biraz sis var gibi. Bizi gördüler büyük ihtimal. Buraya doğru geliyorlar. Gitgide hızlanıyoruz. Zaten akıntıya doğru gittiğimiz için. Daha dikkatli kullanmamız lazım. Orada insan asılmış. Öyle olması gerekiyordur diye umuyorum inşallah. Ölmem. Öyle olması gerekiyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Alt taraftan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Outlast'ın yedinci bölümüyle beraber görüşmek üzere.